Melling'in kitabı belgesel, edebi açıdan da belgesel, çizim açısından da belgesel. Bu kitap olmasa İstanbul'u tanıyamazdık. Biz onu okuduktan sonra belki Boğaz'ı çizen bizim ressamlarımızı da başka gözle bakacağız. Türkiye'nin önemli bir döneminin bu bakımdan bunu yaptıran da Melling'e de çok şey borçluyuz.
Antoine Ignace Melling bir Fransız. Fakat Almanya'da, Karlsruhe'de doğmuş ve büyümüş. İç dekorasyonda fevkalade usta. Melling'in öbür Osmanlı gravürcüleri arasındaki rolü hakikaten arazinin ölçümünü iyi bilmesi ve şekilleri iyi tetkik etmesi. Çoğunun yaptığı hataları bilhassa kubbe çizerken falan Melling'de görmüyorsunuz.
18. yüzyıldan itibaren oryantalizmin yükselişiyle birlikte İstanbul'a batıdan bol miktarda ressam, tarihçi ve mimar geliyor. Şehri merak ediyorlar çünkü İstanbul haşmetli, görkemli Osmanlı İmparatorluğu'nun payitaht şehri, başkent. Melling bu isimler arasında öne çıkan farklı bir isim. Çünkü şehrin mimari dokusunu denizle, Boğaziçi'yle birleştirerek ele alan detaylı gravürler hazırlıyor.
Antoine Ignace Melling, Batı sanatı içinde son derece önemli bir isim. Geniş bir coğrafyayı dolaşmış. Hemen hemen Avrupa'nın tamamını dolaşmış. Onun yaptığı gravürler bizim yakın tarihimizle ilgili çok önemli bilgileri de aktarıyor. Böylece edebiyat, popüler kültür, medya iç içe girmiş canlı bir ortamı aksettirmesi açısından Melling'in yaşamı, çizdikleri bizim açımızdan son derece önemli.
Antonio Ignaz Melling'in Hatice Sultan'la olan yakınlığı sebebiyle birçok daha önceki seyyahın veya artistin göremediği bazı bölümlere, bazı yerlere gittiği bilinir. Bunlardan bir tanesi de harem. Haremi o kadar düzgün ve doğru resmedebilmiştir ki daha önceki yapılmış olan bütün gravürlerin üzerinde detaylarıyla belirtebilmiştir. Bu nadide eserin Demirören Yayınları tarafından basılıyor olması çok büyük bir hizmet. Her şeyden önce orijinalini görme imkanı olmayan ve fakat tarihe ilgisi olan, İstanbul'a ilgisi olan insanlar için bulunmaz bir nimet. Çünkü buradaki sadece mimari yapılar da değil, halkın giyim kuşamlarını da görebiliyorsunuz.